Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün yeni bir yarışma yapacağım.
Merhaba Irmak. Irmak, ne yapacağız biliyor musun? Ben senin bu gözlerini kapatacağım.
Evet.
Tamam mı? Senin önüne yiyecek bir şeyler bırakacağım.
Evet.
Sen görmeyeceksin ne olduğunu.
Evet.
Onları senin ağzına tek tek bırakacağım.
Evet.
Sen ne yediğini bulmaya çalışacaksın.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Kazanırsan, hepsini doğru bilirsen sana güzel bir ödül vereceğim.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi senin gözlerini kapatacağım. Çocuklar merhaba. Irmak'ın gözlerini kapattım. Bakın burada Irmak'ın yiyeceği çeşitler var. Irmak şimdi bunların tadına bakacak. Irmak, hazır mısın?
Evet.
Tutalım şöyle. Bir dakika. Irmak, aç ağzını yavrum. Ye bakayım bunu. Hemen söyleme. Önce ye. Önce ye Irmak.
Salatalık.
Anlamadım.
Salatalık.
Bravo. Irmak salatalığı bildi. Şimdi hazır mısın?
Evet.
Bakalım çocuklar, hangisini verelim buradan? Bence şunu verelim. Aç bakayım ağzını. Çocuklar bakın. İsmini söyleyemiyorum. Bundan verdik. Irmak şimdi abur abur yiyor. Bakalım bulabilecek mi?
Mandalina.
Mandalina mı?
Hı hı.
Irmak, bu portakaldı Irmak. Bir şey olmaz, tamam mı?
Ama mandalina.
Evet, aynı tatları aynı. Tamam, öyle olsun. Hazır mısın Irmak?
Evet.
Çocuklar bakın ama bu biraz kolay. Bence Irmak hem bunu çok seviyor bakın. Hem de bence kolay bulacak. Aç bakayım ağzını Irmak. Çocuklar bakın, buradan bir tanesini verdim Irmak'a. Irmak şimdi bunların ne olduğunu bence bilecek. Çünkü hepsini çok seviyor. Hep onun sevdiği şeyleri bıraktık.
Domates.
Domates, bravo Irmak, süpersin. Biraz dinlen, tamam mı? Şimdi sana başka bir şey vereceğim. Sana şimdi başka bir şey vereceğim Irmak. Çocuklar bakın şimdi buradan Irmak'ın ağzına. Irmak, aç bakayım ağzını.
Elma.
Elma, süpersin Irmak. İki tane kaldı Irmak. Bunları da bilirsen çok güzel olacak. Şimdi Irmak'ın ağzına bakın çocuklar. Bakın ben ismini söyleyemiyorum çünkü Irmak anlar. Aç bakayım.
Irmak sen çok şanslısın.
Domates değil.
Domates değil. Ne ama bu? Bu bir meyve.
Muz.
Evet, süpersin Irmak. Son olarak bak bu normalde çatalla yenilmiyor. Elle ağzımıza koyuyoruz. Ama ben bunu çatalla senin ağzına uzatacağım. Aç bakayım ağzını. Aç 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 aç. Aç. Ye bakayım. Oheş. <laughs> Neydi Irmak? <laughs> Çocuklar Irmak. <laughs> Irmak bu fındığı da yedi. Soslu fındık.
Bu.
Evet. Irmak çok seviyor onu. Irmak sen bu yarışmayı kazandın, hak ettin. Arkadaşlarına bay bay yap. Arkadaşlar Irmak'ın Pamuk Irmak kanalına abone olmayı unutmayın. Bakın Irmak doymamış tadına. Devam ediyor.